Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, 28 Aralık günlük yorum TRENDASTRO. Aşk hayatınızda eşinizin ya da sevgilinizin sağlık sorunları gündeme gelebilir. Ailenizle yakın olduğunuz bu dönemde kişisel sorunlarınız yüzünden tartışmalar yaşanabilir. İlişkinizde romantik dönemlerden hayatın gerçeklerine doğru geçiş yaptınız. Bu da sizi oldukça sarsıyor. Kalbinizle değil, aklınızla hareket etmenin vakti geldi de geçiyor bile. İş hayatınızda da devamlı bir kalite arayışı içindesiniz. Kurumsal firmalarda çalışmak veya devlet dairesi tam size göre. Risk almak istemediğiniz için farklı bir sektöre geçmeyi düşünmüyorsunuz. İçinde bulunduğunuz sektör içinde paralel geçişler yapabilirsiniz. Para hayatınızda ise savurganlık yapmayıp hesaplı gidiniz. Örneğin dışarıda yemek yerine marketten alışveriş yapıp evinizde yerseniz bile aylık oldukça fazla para cebinizde kalacaktır. Küçük hesap, büyük hesap demeden bütçenizi denkleştirmeye bakınız. Zira maddi durumunuz pek iç açıcı değil gibi görünüyor. Doğum haritası, gelecek analizi, aşk uyumu gibi danışmanlık hizmetlerimizle ilgili bilgi almak veya sipariş vermek için trendastrotv@gmail.com veya 0546 627 47 17 nolu WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.